Merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. Taraftarın nabzını hızlandıran, spor gündemini altüst eden gizemli bir açıklama, Galatasaray camiasında büyük yankı uyandırdı. Futbol dünyasında adı sıklıkla geçen bir kahin, ezber bozan bir kehanette bulundu. Galatasaray, sezon bitmeden şampiyonluğunu ilan edecek. Bu sözler, sarı-kırmızılı taraftarları heyecanla sarsarken, rakiplerde şaşkınlık ve tedirginlik yarattı. Bu açıklama yalnızca bir tahmin değil, adeta bir meydan okumaydı. Taraftarlar, sosyal medyada dakikalar içinde bu sözleri paylaşarak adeta sanal bir kutlama başlattı. Kader yazıldı, tarihi anlar yaklaşıyor, aslanın yolu açık gibi yorumlar gündemi domine etti. Galatasaray teknik heyeti ve oyuncular ise bu kehaneti bir motivasyon unsuru olarak benimsedi. Okan Buruk'un yaptığı iç saha konuşmasında, bize biçilen kaderi onurlandırmak bizim görevimizdir sözleri, soyunma odasında büyük bir etki yarattı. Artık her maç, sadece 3 puanlık bir hedef değil, kehaneti gerçekleştirme yolundaki bir adım olarak görülüyor. Nef Stadyumunda oynanan son karşılaşmada atmosfer kelimenin tam anlamıyla büyüleyiciydi. Tribünlerde açılan dev pankartta, yazgımız, şampiyonluk yazılıydı. Bu tutkulu destek, oyuncuların sahadaki performansına da yansıdı. Saha içinde adeta bir fırtına estiren Galatasaray, rakibini 4-0 gibi net bir skorla geçerek gücünü bir kez daha ispatladı. Ancak bu kehanetin ağırlığı, yalnızca sevince değil, baskıya da yol açıyor. Her puan kaybı, acaba kehanet bozulacak mı sorusunu beraberinde getiriyor. Bu baskı, bazı futbolcular üzerinde performans dalgalanmalarına neden oldu. Fakat Kaptan Muslera'nın liderliği, bu tür sarsıntıları kısa sürede telafi etmeye yetti. Basın mensupları ise bu kehaneti farklı açılardan ele alıyor. Kimi bu açıklamanın takımı ekstra motive ettiğini düşünürken, kimileri bunun psikolojik bir yük oluşturabileceğini savunuyor. Spor yorumcusu Ahmet Çakar, bu tarz kehanetler oyuncuların zihninde hem hırs hem de korku yaratır diyerek durumu özetledi. Okan Buruk cephesi ise bu yorumlara karşı oldukça net. Tecrübeli teknik adam, biz kehanetleri değil, sahada oynanan futbolu takip ederiz. Ama bu enerji, bu inanç, bizi ileri taşır ifadeleriyle takımının konsantrasyonunu diri tutmaya çalışıyor.
Galatasaray'ın yıldız oyuncuları, özellikle Icardi ve Kerem Aktürkoğlu, kehanetin ardından sahada gösterdikleri performansla adeta biz buradayız diyor. Taraftarın her golde şampiyonluk seninle yazıldı tezahüratları ise, bu hikayeyi gerçekliğe dönüştüren bir masal havası yaratıyor. Her maçın öncesinde soyunma odasında bir ritüel haline gelen kehanete bir adım daha söylemi, oyuncular arasında kenetlenmeyi sağladı. Bu söz artık bir slogan, bir savaş narası haline geldi. Galatasaray sadece sahada değil, psikolojik savaşta da önde. Rakip takımlar ise bu gelişmeleri dikkatle izliyor. Herkes, Galatasaray'ın bu çıkışının nerede sona ereceğini merak ediyor. Bazı teknik direktörler, bu tür aşırı motivasyon durumlarının yıpratıcı olabileceğini düşünüyor. Fakat Cimbom'un şu anki form grafiği, aksini söylüyor. Yönetim cephesi de bu süreçte oldukça aktif. Başkan Dursun Özbek, yaptığı açıklamada bu sezon sadece bir kupa değil, bir destan yazıyoruz dedi. Bu sözler, kulübün de bu kehaneti stratejik bir fırsat olarak değerlendirdiğini gösteriyor. Taraftar grupları, her deplasmana kehanetin izindeyiz pankartlarıyla gidiyor. Stadyumlarda yaratılan atmosfer, karşı takım oyuncularını bile etkiliyor. Galatasaray artık sadece bir takım değil, bir inanç, bir hikaye, bir yazgı haline geldi. Ancak futbolun doğasında belirsizlik vardır. Her maç yeni bir sınavdır. Galatasaray, bu kehanetin ağırlığını taşıyarak hem fiziksel hem zihinsel bir dayanıklılık sergilemek zorunda. Şampiyonluk yolu dikenlidir ama bu kehanet, dikenleri altına çevirecek güce sahip. Son düdük çaldığında, gerçekten kehanet gerçekleşirse, bu sezon sadece bir zafer değil, tarih kitaplarına geçecek bir anlatı olacak. Belki de yıllar sonra, bir belgeselin giriş cümlesi şöyle başlayacak. Her şey, bir kahinin sözleriyle başladı. Peki ya siz, taraftarlar? Gerçekten inanıyor musunuz? Kehanetin yazgısı mı bu, yoksa aslanın dişine uygun bir meydan okuma mı? Sezonun sonu yaklaşırken, cevapları birlikte yaşayacağız. Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Galatasaray camiasında yankılanan bu kehanet, sadece bir spor haberi değil, adeta bir inanç zinciri haline aldı. Kulübün tarihinde nice zaferler, nice dönüşler yaşandı. Ancak bir kahinin adını koyduğu bir şampiyonluk beklentisi, bambaşka bir ruh hali yarattı. Taraftarlar artık sadece skor tabelasına değil, gökyüzüne de bakıyor. Sosyal medyada yazgı şampiyonluk etiketi trend oldu. Binlerce mesaj, paylaşımlar, videolar.
Her biri Galatasaray'ın bu sezondaki yürüyüşüne bir tuğla daha koyuyor. Dijital dünyada başlayan bu coşku, fiziksel dünyaya da taştı. Formaya işlenen kehanet sembolleri, özel tasarım atkılar ve marşlar artık maç günlerinin bir parçası. Okan Buruk'un basın toplantılarındaki dili bile değişti. Teknik analizlerin yanı sıra artık motivasyonun, duygunun da daha fazla altı çiziliyor. Bu takım sadece pas yapmıyor, kaderi örüyor diyen Buruk, oyuncularını bu ruhla sahaya sürüyor. Kulüp çalışanlarından altyapıdaki gençlere kadar herkes, bu büyülü sezonda bir iz bırakmak istiyor. Florya'daki atmosfer bile farklı. Antrenmanlar daha yoğun, daha enerjik. Her oyuncu, sanki yazgının bir parçası olduğunu hissediyor. En küçük bir hatanın bile zinciri bozacağına dair bir bilinç hakim. Rakip kulüplerin taraftarları bu durumu alaya alırken, Galatasaraylılar buna aldırış etmiyor. Onlar için bu, bir eğlence değil, bir misyona dönüşmüş durumda. İnançla başlar, mücadeleyle biter diyen taraftarlar, deplasmanlarda bile 90 dakika susmuyor. Galatasaray'ın bu süreçte kazandığı maçlar kadar, oyun tarzındaki kararlılık da dikkat çekiyor. Topla oynama yüzdesi, ceza sahasına girişler, bitirici hamleler. Her istatistik sanki bu kehaneti desteklemek için sıralanıyor. Futbolcuların gözünde sadece puan değil, bir sözün doğrulanması arzusu okunuyor. Bazı futbolseverler bu durumu aşırı romantizm olarak nitelese de, futbolun güzelliği de burada yatıyor. Gerçeklik ile efsane arasındaki o ince çizgide yürüyebilmek, Galatasaray'ın bu sezondaki en büyük başarısı olabilir. Çünkü bu, sadece rakip takımları değil, kaderi de yenme savaşı. Kulübün efsane isimleri de sessiz kalmadı. Hagi'den Sabri'ye, Arda'dan Bülent Korkmaz'a kadar birçok eski oyuncu sosyal medya üzerinden destek mesajları yayımladı. Bu sezon bir efsanenin yeniden doğuşudur diyen yorumlar, bu kehaneti yalnızca güncel bir olay olmaktan çıkarıp tarihi bir boyuta taşıyor. Kulüp arşivleri bile bu sezon için özel bir köşe hazırlıyor. Basına sızan bilgilere göre, Kehanetin Sezonu adıyla belgesel çalışmaları başladı. İçinde maç içi görüntüler, özel röportajlar ve taraftar hikayeleri olacak. Yani bu sezona dair her an, tarihe not düşülüyor. Geriye sadece bir soru kalıyor. Galatasaray, bu kehaneti gerçekleştirecek güce gerçekten sahip mi? Taraftarlar için cevabı zaten belli. Onlar çoktan inandı. Ve futbolda bazen inanç, en sert savunmaları bile yıkan en güçlü hücum silahı olabilir. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.